Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun açıklama kısmında da yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm, bakın. Bakın şurada bir erkek var arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle bir olta atmış, kocaman bir balina yakalamış. Bir nasip, bir kısmet, bir rızk. Yani uzun süredir böyle çalışıp çabaladığı bir şey için böyle büyük bir nasip yakalamış sevgili dostlarım. Bir erkek var burada. Şu tarafta da bakın bir kadın ve bir çocuk duruyor arkadaşlar. Yani bu aile içinde de huzura erdirecek bir nasip, bir kısmet sevgili arkadaşlarım. Yani aile içi huzura erecek. Evet bakın şurada da şöyle dev gibi birinin üstüne üstüne gelen bir kişi var. Yani böyle karabasan gibi, dev gibi, anladınız mı? Yani siz uzaklaşmaya çalıştıkça lafıyla, sözüyle uzaktan da olsa böyle sizin canınızı sıkabilecek böyle dev gibi laflar diyebilirim, sözler diyebilirim. Böyle bir şeyler kulağınıza gelebilir. Bu biraz sizin canınızı sıkacak böyle laflar, sözler. Ama bence arkanızı dönmüşsünüz o laflara, sözlere, o kadar da etkilemeyeceksiniz. Arkanızı dönmüşsünüz çünkü yani sizin söyledikleriniz benim umurumda değil der gibisiniz adeta. Evet, burada da iki tane ağaç yan yana arkadaşlar. İki tane ağaç yan yana olduğu zaman bir destek ya da yeni bir başlangıçta bir destek ya da yaptığınız yatırımın birin iki olması gibi. Burada kazançla ilgili bir bereketlenme, üstte de gördüğüm gibi yine bir bereketlenme olacak. Sanki böyle iki tane ağacı gördüğüm zaman bir işle ilgili, işsizlikle ilgili ya da bir işiniz varsa ikinci bir işe doğru yönelme, bir mesleğiniz varsa onu bırakıp ikinci bir işe doğru yönelme olarak da söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bakın bir taşınma var, bir taşınma oluyor ama uzak bir yere bir taşınma var arkadaşlar. Yani burada böyle burada uçtan bu uca kadar, yani bu uzak bir yere taşınmayla, yani böyle alacağınız bir ev, değiştireceğiniz bir hayat, gideceğiniz bir yaşam biçimi, yani burada bir taşınma var.
Bu taşınma dediğim gibi işinizle ilgili de olabilir, hanenizle ilgili de olabilir. Ama bir değişim var yani nakliyeyle, taşınmayla, hayat değişikliğiyle ilgili nakliye gördüğüm zaman hayatınızdaki, yaşamınızdaki değişimi de söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, burada maddiyatla ilgili, parayla ilgili, mirasla ilgili beklentisi olan birisi varsa burada bayraklı bir yerden bir miras, bir para, yani bir birikimin değerlenmesi, yani bir para akışı olacak ama bu iyi bir para akışı olacak ama bu parayı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü burada şöyle söyleyeyim, bir eliniz açık. Bir paranızı, yani gelecek olan bir paranın sözünü şimdiden vermeyin kimseye. Bu el açıklığı bana bunu gösterir. Hani o gelirse şöyle yapacağız, böyle yapacağım ya da işte sana vereceğim, ona vereceğim gibi. Böyle bir şey yapmayın, böyle bir söz vermeyin. Daha sonra bu verdiğiniz sözlerle bu gelen paranın geldiği gibi gittiğini görebilirsiniz. Bunun için söz vermeyin diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada hane içinde sanki karışık olan bir şeyler var. Aileyle ilgili, kardeşlerle ilgili, evlilikle ilgili olabilir. Bir şeyler karışmış. Yani böyle sanki böyle bir sınava tabi tutulmuşsunuz gibi. Aileyle de ilgili olabilir. Bu evliliğinizle, ilişkinizle, hayat arkadaşınızla. Burada sanki kötü giden bir şeylerin yoluna girecek ama uğraşıyorsunuz ama burada kötü giden bir şeyleri yerine oturtacaksınız. Yerine gelecek diyebilirim ama bir karışıklık olmuş. Yani ciddi bir karışıklık olmuş diyebilirim. Belki de aile içine bir iftiraya maruz kaldım. Bu da olabilir, bilemiyorum ama burada bir karışıklık olmuş. Burada bir böyle zıtlaşmalar olmuş. Burada bir ayağa kalkmalar olmuş ama biraz zorlayacak sizi ama eğer kötü giden bir şey varsa da yoluna sokacaksınız. Çünkü üst tarafında bir yonca duruyor. Kötü giden bir ilişki, kötü giden bir evliliği tekrardan rotası şaşmış bir şeyi sanki hani böyle bir arabanın içindesinizdir de böyle yalpalaya yalpalaya gider bazı şeyler. Ama doğru yola, o çakıllı yoldan çıkarıp böyle doğru düz asfalt yoluna koyacaksınız. Orada dediğim gibi o yonca size bu konuda bir şans verecek sevgili dostlarım. Evet, burada da sevgili arkadaşlarım bakın. Biraz şöyle söyleyeyim size, dost gibi görünen bir düşmandan kendinizi sakın. Çevrenizde size dost olduğunu söylüyor sanki ama burada dikkat etmeniz gerekiyor. Hani böyle bunun iki yüzü var gibi. Yani ben senin dostunum diyor ama arkandan da kuyunu kazabilir. Bu konuda dikkatli olmalısın. Böyle kuyu kazan dost gibi görünen sanki birisi var. Aşağıda da iki tane kadın var arkadaşlar. Bunların ağzı hiç durmuyor. Yani bunların işi gücü yok. Gözünü dikmişler sanki böyle sizin hanenin içine Yani ağızları durmuyor. Uzak da dursanız siz bunlardan, bunların bir türlü lafları, dedikoduları bitmiyor. Biri haber alamazsa biri arayıp haber alır. İlla ki yani sizin böyle hayatınızın içinde ne olup ne bitiyor böyle merak eden bir insanlar var diyebilirim. Biraz da böyle sanki dar görüşlü birileri gibi geliyor bana yani. Ama sen burada zaten üst tarafta ferahtasın. Hakkını koruyorsun, haklarını koruyorsun. Ama bu iki insanın hayatına müdahale etmesine artık izin vermemelisin. Yani senin hayatına çok fazla müdahale ediyorlar. Lafla, sözle, dedikoduyla. Belki uzak duruyorsun ama yine de bir şekilde dediğim gibi biri haber alamazsa biri haber almaya çalışıyor. Yani bunlar bir türlü geri çekilmeyi bilmeyen insanlar diyebilirim. Yani ne bileyim, çok meraklılar mı? Hani vardır ya öyle meraklı tipler. Öyle de olabilir. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, burada şöyle içine kapanmış, kimseyle konuşmak istemeyen, kendini böyle bir çerçevenin içine almış birisi var. Yani ben kimseyle görüşmek de istemiyorum. Kimseye derdimi anlatmak da istemiyorum. Benim derdim bana yeter, başkalarının da benim derdimi bilmesini istemiyorum diyor. Laflar, sözler çoğalmasın diye. Kimseye hiçbir sırrını anlatmak istemiyor. Kendi iş dünyasında uğraşıp duran birisi var ama şöyle söyleyeyim, birazcık kendini yalnızlaştırmışsın. Yani burada birilerine olan kızgınlığından dolayı da olabilir bu, bilmiyorum ama kendini yalnızlaştırmışsın. Evet sevgili dostlarım, burada koskocaman bir 5 rakam var arkadaşlar. Bu beşli bir vakitte bir yolun başında duruyor. Bir de üstte para var. Yani bu beşli bir vakitte parayla ilgili bir yola gidebilirsiniz. Bu 5 gündür, 5 haftadır bilemiyorum ama beşli bir vakitte bir yola çıkma olacak. Parayla ilgili bir al-sat işi de olabilir. Çünkü yolun başında duruyor sevgili dostlarım bu 5. Evet, burada bir konuda yani böyle kalbine değil de aklına güveniyorsun. Merhametine değil. Daha önce merhametinden dolayı, böyle iyi niyetinden dolayı bazı kayıpların olmuş ama şu anda aklını daha iyi kullanıyorsun. Hani merhametimle beni yenerler ama aklımla yenemezler diyorsunuz. Burada da işle ilgili bir yöneticiyle ilgili sanki böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Yani böyle ip gibi uzamış. Yani bir türlü bir konuyu bitirmiyor. Sanki böyle ele almış bir şeyi bir türlü bitirmek istemiyor. Yani o yöneticiyle, yönetimle, patronla böyle bir sıkıntı var gibi sanki sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da bir leylek çıkmış. Böyle bir bacağın tepesinde leylek çıktığı zaman bir haneye gelecek olan müjdeli haber. Bebek, yuva, hane, ev alma, anladınız mı?
Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Burada da böyle güzel bir kadın bir yola doğru gidiyor. Önü açık, temiz. İnşallah işinde de aşkında da başarılı olur. Aşkla ilgili de sevgili dostlarım biraz böyle hani böyle derler ya, şapkasını önüne almış düşünen birisi var. Bir karar verme aşamasında olan bir kişi var sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.